Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Bitcoin'de güzel bir yükseliş gelmiş arkadaşlar. 36.600'ü gördük sonunda. Destek olarak 34.400'ü vermiştik. Günlerce arkadaşlar yakın seviyelerde desteği verdik ve kırmadı. Ve ne oldu? Yukarı attı arkadaşlar. Şimdi desteğimiz nereye kadar geldi? Oraya bakalım. Bence şurayı takip etmek daha mantıklı arkadaşlar. İlk destek olarak 35.800. Yani 35.800 altında 4 saat kapatmadıkça yoluna devam edebilir. Ama şöyle de bir pürüz var. Dün de bahsettim. Şöyle bir yükselen trend. Oraya biz 3. kere temas ettik ve 3 tane alçalan tepe var RSI'da. BTC'de 3 tane yükselen tepe var. Yani negatif uyumsuzluklarımız var arkadaşlar. Şimdi bu demek değildir ki üzerine iğne gelmez. Ama şöyle anlatayım arkadaşlar. Az sonra parçaları birleştirdiğimizde yakın zaman sonra bir düzeltme gelebilir. Şimdi potansiyel nerelere gidebiliriz? Öncelikle bu kanalın üst çizgisi 37.350. Yani 35.800 altında 4 saat kapatmadıkça oraya gidebiliriz. Diğer taraftan arkadaşlar aylık Bollinger üst bandımız var. O nerede şu an? O da 38.000 seviyelerinde. Oralarda potansiyel hedef arasında. Şimdi geçen rallileri baz aldık biz, ayı piyasalarını. Bollinger bandı nasıl tepki vermiş ona baktık. Mesela ilk ayı piyasasından sonra üst banda gidiyor, devamını getiriyor arkadaşlar. İkinci ayı piyasasından sonra üst banda gidiyor ve sert düşüyor. 14.000'den 3.900 dolara düşüyor arkadaşlar. Bu sefer ne yapacak, değil mi? Takipçimiz yazmış ki yorumda. Hocam demiş, ilkinde direkt kırdı, ikincisinde dokundu düştü, üçüncüsünde dokunmadan düşecek. O da bir bakış açısı tabii ki, güzel bir bakış açısı. Ama dediğim gibi hani biz desteği takip ederek gideceğiz. 35.800. Doğru mu? Şimdi arkadaşlar üst banda geldiğinde gerçekten kritik. Niye kritik? Çünkü başka bir direncimiz daha var. Oraya geleceğim. Bakın arkadaşlar, Fitero Bands diye bir indikatörümüz var. Bu indikatör arkadaşlar bütün tepeleri tespit etmiş. Hem mini rallilerde hem büyük rallilerde. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi 2013 rallisinde tepeyi buluyor, düşüyor. Diğer rallide 2013 orada da tepeyi buluyor, düşüyor. Daha sonra arkadaşlar 2018'de 2017 sonunda 20.000'e gidiyor. Orada da tepeyi görüyor. Üzerine atabiliyor tabii ki ama oralara geldi mi düzeltme çok yakındır mesajını veriyor. Öyle söyleyeyim.
Gelelim 2021'e, 65.000'e gitmişti biliyorsunuz BTC. Orada da arkadaşlar tepeyi güzel tespit etmiş. Daha sonra 28'e düşüp bir daha 69.000'e gittiğinde tekrar buradaki çizgiye takılıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Bak. Yani burada herkes boğa geldi diyor ama bu indikatör diyor ki boğa gelmedi diyor. Dikkatli ol diyor ve düşüş geliyor. Şimdi arkadaşlar günümüze geldiğimizde üst çizgiye gayet yakınız. Nerede mesela üst çizgi? 38.000 dolar seviyelerinde. Üzerine atabiliyor muyuz? İğne atabiliyor muyuz? Atabiliyoruz arkadaşlar. Yani hem bu indikatörümüzün üst çizgisi var hem de Bollinger üst bandımız var arkadaşlar 38.000 bölgelerinde. Yani 40.000'e de iğne atabilir vesaire, önemli değil. Ama biz oraya dokunduktan sonra yani direkt rally gelmemesi gerekiyor teknik olarak. Önce bir geri çekilme. Yani sağlam bir düzeltme gelmesi gerekiyor. Çünkü geçmiş bize bunu söylüyor bir indikatörden. Doğru mu? Artı Bollinger bandı önemli. 2019'da üst banttan çok sert düşüyoruz arkadaşlar. Aynı şey bir daha başımıza gelebilir. Hani bu indikatör de belki bize bir mesaj veriyordur. Dikkatli olmak gerekiyor. Artı uyumsuzluklarımız da var. Bunu da dikkate almak lazım. Her şeye rağmen arkadaşlar şimdilik 35.800'ü takip edelim bakalım. Altında 4 saatlik kapanış gelmedikçe bir 38.000 denemesi gelir mi? Veyahut buradaki üst çizgi 37.300 denemesi gelir mi? İzleyip görelim. Şimdi arkadaşlar gelelim 3 tane altcoin'e, verdiğimiz 3 tane altcoin'e. NEAR, Flow ve GMT. Şimdi bunları ne yapacağız? Ne yapacağız bunları? Dün biraz ipucu verdim ama hadi bugün daha net konuşayım sizin için. Şimdi arkadaşlar bu NEAR şöyle diyeyim. An itibariyle %42 artıda. Doğru mu? Ne kadarlık aldın sen? 10.000 lira mı aldın? Şu an 14.000 liram var. Yani yapacağın şey basit. 10.000 liranı çekeceksin. Ana paranı çekeceksin. Tamam mı? Ana paranı çekiyorsun. 4200 liralık bedavadan coin sahibi oluyorsun. Bu coin isterse yarı yarıya düşsün. Senin karın yarı yarıya düşer en fazla. Ana paran zaten sende artık. Çekmişsin onu. Anladın mı ne demek istediğimi? Şimdi bu ana paraları çekersin. Bir gün bir sepet daha yaptığımızda oraya yatırırsın. Yapacağım bu. Mesela ne? Aylık hedefine geldi arkadaşlar. Bakın Bitcoin de kritik yerde duruyor. Gördünüz mü? Ben hedefi vermiştim ilk aldırdığımda. Mavi ortalama hedef. Orayı görmüş zaten. Yani Bitcoin de tehlikeli. Yapacağın şey basit. Ana paranı çekeceksin işte. Bu kadar basit. Flow'a geliyoruz. Aylığa bakıyoruz arkadaşlar. Flow aylık hedefine henüz varmadı. Bunun aylık hedefi neydi? 69 seviyeleri. Gider mi? Bakacağız arkadaşlar. Gitmeyebilir. Kendi bileceği iş.
Ama hani diğeri gitti. Near. GMT de gitti. Az sonra ona da bakacağız. Yani Flow'un da gitme olasılığı var. Şimdi ne yaparsın burada da? Dilersen ana paranı çekersin. Burada ne kadar artıdasın? Bir ona bakalım. Bakın %38. Hadi düz hesap %40 diyelim. Bir 4000 de buradan bedavadan coin sahibi olursun. Gelelim GMT'ye arkadaşlar. GMT ne kadar yükselmiş? Bakın %50. Yani 10.000 aldıysan 5.000 liralık bedavadan coin'un olur. Kendine neden risk atıyorsun ki? Yani aç gözlü olmamak lazım bazen. Doğru mu? Bakın mesela GMT'de aylık hedefine geldi benim verdiğim. Gördünüz mü? Milimetrik. Milimetrik. Şimdi burada karar senindir. İster hepsini sat, ister ana paranı çek. Ha, ana paranı çeksen hiçbir zaman zarara girmezsin. Öyle bir avantajın var tabii ki. Rally geldi mi de mesela 3 tane coin aldın. Near, Flow, GMT 10.000, 10.000, 10.000, doğru mu? En az %40 gitti. Yani 4000 liralık bedavadan 12.000 liralık coin'un olur. Boğa için. Bedava arkadaşlar. Hani sen buna hiçbir şey yapmadın. Daha 2 hafta önce hiçbir şey yokken şu an %40 en az bir karın var coinlerden. Yani az değil arkadaşlar bu. Garantili gidebilirsin. Hani dünya hali, piyasa hali ne olacağı belli değil. Doğru mu? Ben diyorum hani dominans %60'ı görürse asıl sepeti o zaman yaparım. İstersen sen ne olur ne olmaz diyerek karınla devam edersin buradan. Hani diyecek başka bir şeyim yok arkadaşlar. Bu senin artık risk iştahına kalmış, açgözlülüğüne kalmış. Ne derseniz deyin arkadaşlar. Hani mantıklı olan ne? Ana paranı çekersin, hiçbir şekilde zarar etmezsin. Yani ne kadar basit arkadaşlar aslında. Ama insanlar daha çok kazanmak istediği için maalesef ne kar alıyor ne bir şey yapıyor arkadaşlar. Neyse, dediğim gibi 25.800'ü bir takip edelim. Kırılmadıkça devamı gelebilir yükselişin. Ve hedefe de çok yaklaştığımızı düşünüyorum. Bir düzeltme gelecektir hedefe gelince. Yani biraz daha yolu olabilir ama bir yerden sonra arkadaşlar bence bir düzeltme gelir. Hemen yarın değil, 2 gün sonra değil, belki bugün, belki 3 hafta sonra, bilmiyorum. Ama arkadaşlar hani buradan son sürat ben hani 50 bin 100 bin diye gideceğini düşünmüyorum. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.